Ya bunları bileklerinden çıkarsak acıtır çünkü.
Mevzuat böyle, çıkartamayız.
Ali sen niye geldin? Ameliyat olmuşsun zaten. Yatman gerekmiyor mu?
Ben sensiz yaşayamam demedim mi sana?
Ha bak komiserim, çocuk beni bıçaklamadı diyor. Konuş oğlum, konuş.
Komiserim, kazayla oldu. Onun bir kabahati yok. Bıçağın üstüne ben düştüm.
Kız öyle demedi ama. Abisinin intikamını almış.
Korkmuş. Panik yapmış. Ben size içeride her şeyi anlatacağım şimdi.
Hadi inşallah.
Canım. Niye öyle söyledin ki? Biz bu konuyu unutacağız demedik mi seninle? Sakın tersini söyleme. Tamam. Komiserim biz Mavi ile ben hapisteyken mektuplaştık. Birbirimizi sevdik. Sonra aramızda böyle bir bağ olduğunu öğrendik. Kader dedik, üstüne sünger çektik. Kimseye laf anlatamayız diye de Mavi'nin kim olduğunu sakladık.
Bize hiç bu şekil anlatılmadı ki komiserim. Kızım sen bize diyeydin ya. Sen benim aşka hürmetimi bilmiyor musun?
Nasıl ya? Şimdi gerçekten her şey tesadüf müymüş?
He öyleymiş. Ne oldu? Kanına mı dokandı? Tövbe ya Rabbim. Anlattı ya kızım çocuk. Kaderin bir cilvesi. Değil mi oğlum? Hı?
Sen bize niye başka türlü anlattın?
Mavi o gece öyle olunca korkmuş. Bir de kim olduğu ortaya çıkınca kimseyi kendine inandıramaz diye gerçeği saklamış. Biz birbirimize aşığız komiserim. Mavi, birbirimizi sevdiğimizi söylesene.
Evet seviyoruz.